Ev boşken canım sıkıldığında eşyaların yerlerini değiştirmeyi çok seviyorum.
Ya kitap okurum, kitap okuma kafasında değilsem, o zaman televizyonu açarım öyle boş boş.
Ben çamaşır yıkıyorum ve saatlerce onu izliyorum. En sevdiğim aşama da su alma kısmı, böyle köpüklerin içinde dönüyor böyle. Bütün kirler gidiyormuş gibi ruhum temizleniyor adeta.
Evde yalnızken düşündüğüm ilk evde duvar kağıdı almak.
Jackie Chan'in filmlerinden filan izleyip böyle kas filan da çalışıyorum da ondan sıkıldım artık. Yastıkları filan dizip ev filan kuruyorum.
Böyle elime tarağı alıp aynanın karşısında şarkı söylerim falan.
Kostüm yaparım, hoplarım, zıplarım, böyle savaşıyor gibi falan yaparım.
Evde yalnız olunca yatağımda amuda kalkıp çikolataya bandırılmış muz yiyorum.
Saçlarıma bakım yaparım ve şarkılar söylerim.
<laughs> İnanılmaz şeyler yapalım. Ultra inanılmaz. Hatta ekstra inanılmaz şeyler yaparım.
Röpte şambırımı yiyorum, şampanyamı yudumlarken yanında badem yiyorum.
Evde yalnızken uyuyorum.
CTRL Shift N yaparım.
Kendime kahve yapıyorum.
İddia kuponu doldururum.
Uyurum.
Bilgisayarda oyun oynarım.
Call of Duty oynarım.
Çıplak dolaşırım.
Tuvaletin kapısı açık sıçarım.
Balığa gidiyorum.
Saçlarıma fön çekerim.
Arap halay çekiyorum.
Sabah kadar eğlenirim yani.
Televizyonda bu tarz benim izleyebilirim yani mesela.
<laughs> Oturur rakı içerim ben ev boşken. Başka hiçbir şey yapmam.
Tek başımaysam dans edebilirim.
Yazarım ben, yazar. Yazarım yani.
Kız atarım ya boşken, başka bir iş yapacağım yok.
Evim yok ki ya.
Bizim ev hiç boş kalmıyor.
Kediler varsa yalnız sayılıyor muyuz?
Yalnızlık Allah'ın mahsus. Yalnız kalınca çok kötü şeyler <laughs> düşünüyorum. O yüzden fazla yalnız kalmamaya ihtiyacım var.